Hançerlenmiş, çatal yürek, iki baş. Baş başa vermişler konuşmuyorlar. Yetince gözlerden savruluyor yaş. Yağıyor dışarıda içli içli kar. Çatal yürek, hançerlenmiş bir çift baş. Bir kuş kör kafeste babasız kalır. Kavrulur bir serçe anasızlıktan. Ah gülmeyen gözler yollarda kalır. Dökülür yaşları vefasızlıkta. Bir kuş kör kafeste babasız kalır. Yataklar küf gibi zımdan kokuyor. Küsmeler küsmeler ve barışmalar. Bir dost yüreğimde sevgi dokuyor. Ayrılık, gözyaşı, son sarışmalar. Yataklar küf gibi zından kokuyor. Herkesle gülünür fakat şilelim. Ağlanmaz herkesle unutma bunu. Dostluk yemininin üstünde elim. Bölmez mi, bölmez mi hasret uykunu? Ve gülmek gibi tok, tokat, tokat çilelim. Kaldeheler dolusu baldıran zehri, Gördün göz kıtmadan nasıl içilir? Bilirsin haldaşım bu zalim şehri, Burada dirilere kefen biçilir, korkusuz içilir. ...baldıran zengin. Bak... ...körpe ceylanlar... ...nasıl vurulur. Zalim avcı gezer bizim dağlarda. Ceylazları vuran ellerde... ...kurur. Bir parça kırmızı kir... ...kalır gırda. Yavru ceylanlar bak... ...nasıl vurulur. Hangi dost... ...dikmişti şu tomurcuğu? bağrımın içinde görüp duran. Ey kara günlerin dertli çocuğu, senin nabzın mıdır ranzamda vuran? Söyle, kim şu çocuk? Ne açmaz gülümüş, ah şu Ağrsam Arsam oğla kıpkırmızı tanrıcı. Ya delde kuruldu payı tahtımız, hüzün sarayında bir garip sultan. Ne açmaz gülmüş aşık. Artık güneşlerde kara doğuyor. Geçmiyor umudu vuran zamanlar. Hayat yıldırıyor. Hayat boğuyor. Bilmem kimin için çalar uçanlar? Artık güneşler de kara doğuyor. Bu yağmur, bu yağmur niye yağar ki? Bilmez mi bir çift göz suluyor yer? Susayanlara susunma be sakin. Kavrulsun garibin yansın ciğeri. Bu yağmur, bu yağmur, Niye yar ki? Her seher uzaktan bir horoz sesi. Ne çılgın yalıyor parmaklıkları. Esiyor Yusuf'un kutlu nefesi. Yıkıyor Züreyha kara duvarı. Iraklardan yanı bir horoz sesi. Gel yaralı sercim, küsme bahtını. Vurma kayalara allı başını. Anka kuşu olsam geçmem tahtına. Bir sen kaybetmedin can yoldaşını. Yaralı serçe. Gel. Küsme baktın. Ey kara çayımın buğulu kiri. Kıvrıla kıvrıla nereye gidersin? Ötelerden eğer sorarsa biri. ...bırakmadılar da... ...gelmedi dersin. Ötelerden eğer sorarsan... ...bırakmadılar da... ...gelmedi dersin. Kara çayımın... ...ey boğulu... ...mahpus ranzam soğuk yüzüne senin... ...sahte gülüşleri tercih ederim. meftunu olmuşum demir kefenin... Sen de yaşar. Sen de ölür giderim. Mahpus Hamza. Soğuk yüzüne sür. Gece yine kustu bütün kilini. Her saniye can çek, kıvran, sabah et. Efendi, demirbaş kabul et beni. Mevcut listesinin başına kaydet. Gece yine kustu. Bütün derde sevdalıyım, derde vurgunum. Bu sevda düşürür eline cana. Hep sürüklenmekten inan yorgun. Niye katın gittin seline cana? Perişan, dağınık, ve de yorgunum. Ne çare düşmüşüm diline cana. Eyyubum, Yusuf'um, hadi Mecnun'um ama dayanamam yeline cana. Yanmış vurulmuş, meftun olmuş. Saçlarının bir tek teline cana. Yüklenme bu kadar kurban olayım. Yetmez mi savurdun külüne cana? Derde sevdalı. Derde vurgun. Yerine varmamış dileklerimi götürün melekler. Ne olur götürün. Soldurmayın açmış çiçeklerimi. Mevladan dertlere derman getir. Yerine varmamış dilekler. Bütün umutların bittiği yerde. Hayret ölülerden volta atarmış. İnanmazsam civan bak yarı verdi. İçimin kabrinde kimler yatarmış? Göster. Can alıcı o melek Doğduğum yerlerde vurgun mu oldu? Sular mı yürüdü memleketimi? Soldu, gün görmemiş menekşe soldu. Kaç hançer saplandı safiyetimi? Doğduğum yerlerde vurgun mu oldu? Ara sıra kuşum üç üzerimden. Vefasızım ama belki özlerim. Bir de sen oklama ta can yerinden gel. Bugün de taşma ırmak gözlerim. Kuşum, ara sıra uç üzerinde. Göç eden kuşların gözleri kara. Dayan gülüm, dayan bahar gelecek. Muhabbet ne büyük kapanmaz yara. Ölecek yaralı serçe ölecek. Dönecek mi? Söyle. Kuşlar var. Bir güzel düş gibi, bir hayal gibi. Sen de git can kuşum. Devar sen de git. Dost mezarı için bulunmaz gibi. Düşersem aklına en az niyazı belki bir su yürür içim çöl gibi belki bir su yürür içim çöl gibi içim çöl gibi.